Videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu kırmızı abone ol butonu, bu butona basarak kanala abone olabilirsiniz. Bir de yanındaki zile basarak attığımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Şu ana kadar 2. Dünya Savaşı ile ilgili birçok oyun yapıldı. Hatta birçok oyun yapımcısı aklına oyun gelmedikçe 2. Dünya Savaşı konulu oyunlara yüklendi. Tabi bunlardan başarılı olanları ayırmak gerek. Call of Duty serisi, Medal of Honor, Wolfenstein gibi. Şimdi bunlardan neden bahsediyorsun diye soracak olanlar için diyeceğim şu. 2. Dünya Savaşı'nı ele alan ama daha demin saydığım oyunlardan çok farklı bir oyun. Açık dünya elementlerini 2. Dünya Savaşı konusuyla bağdaştıran, aynı zamanda TPS görünümünde oynadığımız bir oyun. The Saboteur. The Saboteur'ı zaten herkes biliyor. Bilmiyorsanız da Alman işgali altındaki Fransa'da 2. Dünya Savaşı sırasında geçen açık dünya aksiyon macera oyunudur. Oynamadıysanız oynayın. Güzel oyun. Ama bu videoda konumuz The Saboteur değil. The Saboteur'ın yapımcısı Pandemic Studio. Pandemic Studio Star Wars gibi sağlam markaların oyunlarını yapmış. The Saboteur gibi güzel bir oyuna imza atmışlardır. Tabi sadece bu oyunlar değil, birçok oyunda imzaları bulunmaktadır. Ancak EA Games'in sonradan bu stüdyoyu satın alıp daha sonra kapatıp çalışanları da kovması üzerine stüdyo kapanmıştır. Biz de bu videoda Pandemic Studio'nun yapmış olduğu oyunlardan ve de kendisinden bahsedeceğiz.
Pandemic Stüdyo nasıl kuruldu? Pandemic, Los Angeles'ta kurulan bir Amerika video oyun geliştiricisiydi. Ta ki EA'yi satın alana kadar. Pandemic 1998'de birçok oyun yayınladı. Peki Pandemic'i kim kurdu diye soracak olursanız, Pandemic yine 1998 yılında eski Activision çalışanları ile Battlezone ve Dark Reign The Future of War'da çalışan orijinal ekip üyelerinin çoğunluğuyla kurulmasına rağmen stüdyo Activision tarafından bir sermaye yatırımı tarafından kuruldu. Yani kısacası Pandemic'in kurulmasında Activision'ın payı büyük. Zaten Pandemic'in ilk iki oyunu olan Battlezone 2 ve Dark Reign 2 az önce söylediğim Activision oyunlarının devamı olarak çıktı.
Kasım 2005'te Pandemic ile Kanadalı şirket BioWare arasında bir ortaklık ilan edildi. 2007'de EA Games tarafından Pandemic Studio satın alındı ve 2009'da ise The Saboteur'ın tamamlanmasının ardından EA Games Pandemic Studio'yu kapattı. EA Games en azından oyunu bitirmeden stüdyoyu kapatmaması gerçekten çok iyi olmuş. Çünkü stüdyoyu kapatıp o oyunu başka birine geliştirmesi için verseydi ortaya belki de bu kadar güzel bir oyun çıkmayacaktı.
Şimdi Pandemic Studio'nun yaptığı oyunlara bakalım.
Son olarak şunu demek istiyorum. EA 2000'li yıllarında birçok oyun şirketi ve stüdyosunu kapattı. Zaten bu videonun serisi olacak. O yüzden burada fazla bir şey demeyeceğim ama EA fazla şirketi kapatmasaydı daha iyi oyunları görebilirdik şu ana kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aşağıda çekmemizi istediğiniz oyun şirketleri varsa yorum olarak yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.